Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün EasyCep üzerinden yapmış olduğumuz alışveriş hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu bizim ikinci alışverişimiz. Öncelikle kutu açılımı yapıyorum. İçinden çıkan telefon hakkında bilgi sunmayacağım arkadaşlar sizlere. Sadece yapmış olduğumuz alışveriş hakkında bilgi vermek istiyorum. Alışveriş üzerindeki önceliğimiz telefonun durumu arkadaşlar. İyi, çok iyi, mükemmel diye adlandırılan telefonlar mevcut. Biz mükemmel olanı seçiyoruz. Pil yüzdeliği de yüksek olan telefonu seçiyoruz. Bu şekilde aldığımızda gayet iyi telefon elimize ulaşıyor. Bu bizim almış olduğumuz ikinci telefon. İlk telefon yaklaşık bir sene oldu arkadaşlar ve kullanmaya devam ediyoruz. Herhangi bir sorun çıkarmadı. Gördüğünüz gibi telefonu göstermeye sizlere çalışıyorum. Kasasında, ekranında veya arkasında herhangi bir problem yok arkadaşlar. Site üzerinden baktığınızda telefonda herhangi bir problem mevcutsa bunu alt kısmında belirtiyorlar arkadaşlar. Üstelik cayma hakkınız mevcut. Bunun yanı sıra telefon bir yıl garantili ve taksit seçeneği mevcut. Yalnız tek çekim aldığınızda 2000 liraya kadar indirim uygulanıyor. Kutu içeriğinde garanti belgesi ve yenilenmiş olduğuna dair belgesi mevcut. Güvenli bulduğumuz için ikinci kez alışveriş yaptık arkadaşlar. Ve herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda telefonlarını aradığınızda ulaşabiliyorsunuz. Yani muhatap bulabiliyorsunuz karşı taraftan. Bu arada siteyle alakalı bir bağlantımız yok. Herhangi bir sponsorluk yok. Memnun olduğumuz için bu videoyu çekip sizlerle paylaştık. Aksi bir durum olsaydı bunu da sizlerle paylaşırdık. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları da yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz.